Allah uzun ömür versin diye yani.
Sağ ol, Allah razı olsun da diyorlar ki ölmeden helvanı yaptık
Yaptır, yaptır da
Zaten öldüğü zaman zaten yiyeceğiz ya. Cami yaptıracak.
Ne diyorsun sen bu işe?
Sa sağlığında kendi elinle yapsan daha iyi olur.
Ağzına sağlık.
Sağlığında.
Hoca oldu mu şimdi bu?
Abi yuttuk o zaman.
Hoca da bizde.
Allah gecinden versin. Sen rahmetli olsan belki yapacaklar, belki yapmayacaklar yani.
Ya başkan yapar, başkan.
Zaten olmaz benim evlatlarım.
Ama sağlığında hayrına yapabilirsin yani.
Ama başkan yapar öldükten sonra.
Tamam.
Şey mi bayramın birinci Bayramın birinci veya ikinci günü olsa daha iyi olmaz.
Onu da yapacağım abi.
Üçüncü olmaz mı?
Başardım bu işi sen.
Hepsi tatlı da olabilir yani.
Cemal dayı beni dinle, zararlı çıkmasın diyorum. Getirin
Başkan nerede ya başkan?
Başkan
Ondan da mı soracağım?
Başkan buradaydı ya.
Yok şimdiden
Randevu alacak, randevu alacak, randevu alacak.
Helvayı hemen yaptıralım haftaya.
Karpuz yedik. Kesene bereket karpuz.
Tatlı, tatlı da olabilir yani.
Allah.
Hani sen bugün ameliyat ol, ameliyat olacaksın lan bu.
Canım hocam. Evet, yok olmadı, şey yaptılar, kontrol yaptılar.
Biz de çok umutlandık.
Kan şey yaptılar, dediler bundan sonra hiçbir şey yok, hemen gelip ameliyat edeceğim. Her şeye yani şey dediler.
Sağlığı yerinde.
He, her şeyi yerinde.
Ne, ne, ne zaman hocam?
He?
Ne zaman?
Daha bir işte kağıt gönderecekler.
Kaldım başımı.
Gidecek ameliyat ol, gözüm açıldı mıydı? Başlayacağım Kur'an okumaya hocam.
İnşallah.
Allah izin verirse.
Diyor.
Cemal emmi, karpuz yiyenlerin hepsi liste seninde. Kimler yedi hepsine haberim var.
Bu taraf, bu tarafı çek.
Yani bunlar tek tek geri dönüşüm olmazsa hepsini listeye sana vereceğim.
Hele su böreği mu böreği getirseler olur yani. Olmadı da değil yani. Ne var? Ne olacak sanki? Büyük bir şey değil.
Değil canım.
Aç.
on iki katlı oluyor ama büyük olmaz olur mu?
Ulan benim gözüm açılıyordu bugün ne oldu?
Ne?
Gözün açılıyordu.
Yok ulan kontrola çağırmışlar ya.
Biz de çok umutlandık gidersin bir daha gelmesin diye.
Kalır mıyım diye.
Kanamana baktılar.
Ama şok oldu.
İyiymiş. Bir daha şey
Bozuk değil mi?
Bozuk değilmiş. Tam kanmış. Ulan sen niye
Ama içeride dolu çocuğu hep ufak tefek. Sen niye olmuyorsun ya?
Ha, Rusya'dan geldim de olmuş.
Rusya'dan gelmemişsin ya. Harpte bastılarsa orayı.
Sivas'a daha bir tane düşman basmadı vallahi. Ha, bak tarihe bak.
Hangi tarihi?
Burada iyi, muhabbet güzel, rahat.
Karpuzu yedin şimdi yani ha.
Değilse çok sıkıntı olur.
Allah billah. Sivas'a daha bir tane düşman basmadı.
Bunu gördük biz ilk gidiyor.
Burada da rahat yok.
Benim hemşerim de babayı.
Yani kendi de biraz takılıyor. Yani öyle neşeleniyor.
Kulaklar böyle inmişmiş aşağı.
Niye asaleti?
Rahatsızlık geçirdi.
O da Sivaslı. O da Sivaslı.
Şu köprüden atlıyorlar oradan gelmişler.
Köprüden mi?
Kadir abi şimdi karpuzu kaç kişi yedi?
Yok liste bende var, liste bende var.
Sa- sabah beni arıyor, akş- Nazım akşam karpuzu da yedim. Sanki bir tek ben yedim.
Sen ne kadar numaranı niye verdin?
Lazım aslında bu.
Hadi abi biraz çay
şey de olur yani.
Buyur.
Çay içeli olmadı.
Oo.
Onun parasını da ödemesi
Çay.
Söyle söyle.
Yok çay söyleme de kalkalım.
Cemal Bey aslında senin
Peki hocam. Allah razı olsun.
Saat, saat bir buçuk. Hadi Allah nasip etsin. Hayırlı sağlıklar. Görüşmek üzere.
Sağ olasın.
Doğru, çok güzel.
Hayırlı geceler.
Hadi hayırlı geceler hocam.
İlle de bu çayı götüreceğim yani. Vallahi ya.
İşte başkana söyleyeyim de onu yaptıracağım.
Cemal ağa, hocayı sıkıladım. Su
Onu da yaptıracağım.
Evet. Şöyle daha duruyor.
Helvayı da yaptıracağım.
Teşekkür, teşekkür normal. Konuşma olacak. Vallahi o çörek.
Kim yapacak? Hayır da kim yapacak?
Helvayı yapmaya gerek yok. Şuradan getir. Sabahat.
Hazır alırız ya hazır.
Sabahat helvaları var.
Sabah. Sabahat.
Sabahat helvaları var.
Ya bir de helva ile şeyle unla yapılıyor lan.
Sen onu boş ver. Sen sabahat daha güzel sabah.
Kavrulması gerekiyor. Mis gibi kokması gerekiyor.
İstersen blok, blok alır keser.
Hoca da iyi söyledi biliyor musun?
Onu kim yapacak?
Kendin yaparsan daha iyi olur dedi.
Verirsen.
Başka?
Birdenbire elini çekiverdi.
Ölmeden yaptıracağım. Hoca dedi ölmeden yaptırın diyor. Serbest dedi.
Sen bir elli lira ver ben yaptırım gel.
He?
Bir elli lira ver ben sana yaptırım.
He?
Pekmez helvası yaptırım gel.
He?
Ver elli lira.
elli kağıt ver diyor.
elli kağıt ne diyor?
Şöyle bir tepsi yaptırayım.
Yok. Kadir'im. Kadir'im. beş lirasını ben veririm, sen kırk beş al.
Tamam kırk beş.
Hadi beşte benden mi?
Hayır kırk olsun.
Hadi beşte benden.
Hoppala. Dur, para toplandı oğlum.
Bedavaya geliyor.
Alacaklı çıkar şimdi Cemal emmi bak ha.
Sana şöyle bir tepsi yaptırım gel.
Tamam.
Yok ver lan benim
Üç gün var.
On üç gün var.
Şimdi mezun da değil ha.
On gün var ha.
Ay başında mı yaptıralım?
Dokuz gün var lan.
He işte öyle böyle.
Ay başında mı?
Ama Aybaşı herkes izine gidiyor şimdi ben yiyemeyeceğim.
Ay başından. Yiyem yiyem.